Evet, bugün oblek sıvısı yaptık. Bu oblek sıvısı yani böyle sıkınca sertleşen veya vurunca, ama serbest bırakınca akışkan olan, yani böyle akan bir sıvı. Evet ve mesela bunu şöyle göstereyim örnek olarak. Yani vurunca sertleşen demek derken. Yani şimdi bu bir iyice dağılsın. Tamam. Şimdi burada parmağımı böyle yavaşça batırınca ve elimi yavaşça batırınca içine batıyor. Yani iz de çıktı. Ama hızlıca böyle vurunca yani hiçbir şey olmuyor. Öyle değişik bir sıvı. Yani şöyle tekrardan göstereyim. Ve akıyor. Evet. Güzel.